Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Evlilikte kadın ve erkek arasındaki en temel sorumluluk nedir? Zebur hangi peygambere indirilmiştir? İslam tasavvufunda aşk ve sevgi hangi bağlamda önemli bir yer tutar? Fakirlerin hakkı olduğu belirtilen ibadet hangisidir? İslam'a göre mirasçıların miras hakkı hangi durumda iptal olabilir? Kur'an-ı Kerim'de geçen hangi ayet, insanlara eşitlik ve haklar konusunda önemli bir mesaj verir? İslam'a göre, kitapların insanlara hangi amaca hizmet ettiği söylenir? İslam'a göre su kuyusu açtırmak neden sadakacı kariye sayılır? Şura nedir? İslam'da, komşulara karşı öfkeyle hareket etmek hangi sonuca yol açar? Hazreti Muhammed'in ilk Müslümanları kabul ettiği yer neresidir? Ahiret hayatına inanmayan bir kişi nasıl bir yanılgıya düşer?
Oruç, insanların arasında hangi duyguyu geliştirir? İman, hangi dini kavramı temel alır? Hazreti Muhammed'in katıldığı son savaş hangisidir? Namazda hangi dua her rekatta okunur? İslam'da hoşgörü neyi ifade eder? Kur'an-ı Kerim'in hangi ayeti, sabır ve dua etmenin önemini vurgular? Zekatın toplumda daha fazla uygulanması, hangi faydayı sağlar? Kıyametin en büyük alametlerinden biri olan Deccal kimdir? Mevlana Celaleddin Rumi'nin en ünlü eseri nedir? İlk ezan hangi sahabe tarafından okunmuştur? İmanın şartları hangi önemli kaynağa dayanır? İslam'da şiirin önemli bir yer tuttuğunu gösteren en iyi örneklerden biri nedir?
İslam'da dua, Allah'a nasıl bir yakınlaşma sağlar? Kur'an'da adı geçen ve tıp bilgisiyle bilinen peygamber kimdir? İslam'da faiz haram olmasının temel nedeni nedir? Helal kazanç elde etmek, İslam'a göre neyi ifade eder? Kıyamet gününde insanların hesap vereceği yer neresidir? Cennetle müjdelenen sahabelere ne ad verilir? Erkeklerin İslam'da evlilikteki sorumlulukları nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de geçen Ashab-ı Kehf kıssasında kaç gençten bahsedilmektedir? Oruç tutmak, özellikle hangi davranışı geliştirmeye yardımcı olur? Hazreti Muhammed'in soyunun dayandığı büyük dedesi kimdir? İslam'a göre zekat hangi mallardan verilmelidir? Bir ebeveynin çocuğuna karşı en büyük sorumluluğu nedir?
İslam'da boşanma, talak, hangi aşamada en son başvurulması gereken bir yoldur? Kur'an'da bilgi sahibi olanlar için hangi kelime kullanılmıştır? Cihatın manevi boyutunu nasıl tanımlayabiliriz? İslam'a göre, ailedeki bireyler birbirine karşı saygı göstermeli midir? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.